Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Hedge modun devamını çekiyorum. Evet, Bitcoin biraz düşüşte. Benim işime yaradı bu düşüş tabii ki. Hmm, bir de şey. Tamam, güzel. Funding shortlara gelmiş. Evet arkadaşlar, şimdi videoya devam ediyorum. En son nerede kalmıştık? Hemen şöyle kameramızı açalım. on bin iki yüz yetmiş bir zararsız kapatıyoruz demiştik. Evet, burada kalmıştık. Ne demiştik? Biz artık bakiyemizi arttırmaya karar vermiştik. Ya bakiyemizi derken yani yüz dolar bir artış ya da düşüşle kar alıyorduk. Artık üç yüz dolar artış ve düşüşte kar almaya karar verdik. Yani burada ne, ne demek? Açtığımız pozisyon sıfır nokta üç B T C ise yüz dolar hareketle otuz dolar kazanıyoruz. üç yüz dolar hareketle doksan dolar kazanacağız. Bu şekilde. Ve peki şunu belirteyim size. Şimdi mesela, e, gördüğünüz gibi yedinci ayın yirmi yedisinde açılışı dokuz bin dokuz yüz otuz dokuzdan yapmış. Kapanışı da on bir bin yetmiş dokuzdan yapmış. En yüksek on iki bin yüz elli dörde düşmüş. Bakın burada ben defter üzerinde gösterdiğimde sadece on iki bin yüz elli dörde bir kere çıktığını gösteriyorum ama burada şöyle bir şey olabilir. E, mesela bir kere on iki bin yüz elli dörde çıkıp aşağı düşüp tekrar on iki bin yüz elli dörde çıkabilir. Yani şunu demeye çalışıyorum. Ben burada tek bir seferlik karlardan bahsediyorum. Mesela bir kere üç yüz dolar alıp çıkıyoruz. Bir daha kar almaya çalışmıyoruz ama, e, gerçek hayatta bu birkaç kere tekrarlanmış olabilir ve bu birkaç kere de siz tekrar tekrar üç yüz üç yüz dolar kazanabilirsiniz. Yani doksan dolar ya, birkaç kere doksan dolar kazanabilirsiniz. Ben bir haftada, e, mesela hedefim otuz dolarsa doksan yüz yirmi dolar kadar kazandığım oluyordu. Ben sadece burada mantığını anlayın diye tek seferlik işlemleri gösteriyorum. E, şimdi uzatmadan daha lafı hemen başlayalım. dokuz bin dokuz yüz otuz. Şimdi biz burada biliyorsunuz pozisyonları kapatabilmiştik artık. Çünkü, e, fiyata ulaşmıştı. Neredeydi o? on bin iki yüz yetmiş bir. Evet, pozisyonları kapatmıştık burada. Hatırladığım kadarıyla. Doğru mu? Doğru yerdeyiz herhalde. Aynen. Pozisyonlarımızı kapatmıştık. Şimdi geri başlıyoruz yedinci ayın yirmi yedisinden. Şimdi üç yüz dolar hareketle al sat yapacağız. Şimdi göstergemiz açılış fiyatımız. E, bakiyemiz de altı yüz beş dolardı. Evet, sıfır nokta üç çünkü, e, sıfır nokta üç giriyorum çünkü altı yüz beşin iki binde biri sıfır nokta üç küsür yapıyor. Ben yuvarladım, sıfır nokta üç yaptım. Onu da şöyle tekrar yapalım. altı yüz bölü iki bin sıfır nokta üç gördüğünüz gibi. Evet, şimdi likidasyonlarım, long'um bu kadar, short'um bu kadar. yedi bin dokuz yüz. Bunları dikkat etmemiz lazım zaten.
Ben sadece şu anda mantığını anlayın diye söylüyorum. Ben bir kere canlı işlem yapacağım. E, iki pozisyonum kapandığında. E, o zaman çok daha iyi anlayacaksınız. Ama iki pozisyonum şu anda açık olduğu için gösteremiyorum sıfırdan yapımı. Şimdi gösterge fiyatımız e, ne kadarmış? dokuz bin dokuz yüz otuz dokuz ya. üç yüz dolar hareketle alacağımız için bu ne olması lazım? on bin iki yüz otuz dokuz. Kapanışı kaçla yap-, e, kapanış değil de en yüksek kaç? on iki bin yüz elli dörde çıkmış. Yani on bin yüz otuz dokuza iki yüz otuz dokuza rahatlıkla ulaşmış. Yani on bin iki yüz otuz dokuza geldiğinde biz pozisyonumuzu kapatabilmişiz. Buradan da doksan dolar kazandık. altı yüz beş dolardan altı yüz doksan beş dolara çıktı. Likidasyonumuz short'un tek açık kaldığı için on iki bin iki yüz altı dolar oldu arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım. Ee, en düşük nereye düşmüş? dokuz bin dokuz yüz otuz dokuzdan dokuz yüz yirmi sekize düşmüş. Yani hiç düşmemiş neredeyse. üç yüz dolar bir hareket olmamış. Yani short pozisyonumuz açık kaldı. Şimdi böyle bir durumda e, alttaki pozisyonun ne kadar üstünden alım yaparsak, e, bir o kadar daha katından short pozisyonunu, mesela diğer pozisyonu iki katı açmamız lazım. Yani şöyle söyleyeyim size. Şimdi dokuz bin dokuz yüz otuz dokuzdan short açık ya. Şimdi biz long pozisyonumuzu bunun iki katı büyüklüğünde açmamız lazım. Yani nasıl yapacağız? Ben ne kadar yapmışım? altı yüz dolar hareketle yapmışım. Değil mi? Siz mesela bunu üç yüz dolar hareketle de, yok üç yüz olmaz. Mesela beş yüz dolar hareketle de yapabilirsiniz. dört yüz dolar hareketle de yapabilirsiniz. Yani short pozisyonun, yani açık olan pozisyonu diyeyim. Açık olan pozisyonun dört yüz dolar üstüne çıktığında, e, diğer pozisyonu tekrardan iki katı büyüklüğünde açacağız. Tamamen mantığı bu. Bunu yapma sebebimiz de yükseldiğinde ortalama yükseltme kullanabilelim diye. Şimdi, e, daha lafı karıştırmadan şöyle göstereyim. Şimdi ben altı yüz dolar hareketle yapmışım. Şimdi bu pozisyon açık ya. Bunun altı yüz fazlası ne kadar oluyor? on bin beş yüz otuz dokuz oluyor. Evet. on bin beş yüz otuz dokuz dolardan sıfır nokta altı B T C büyüklüğünde long pozisyon açtım. Şimdi bunu açma sebebini çok rahat anlayacaksınız. Yine bakiyem aynı altı yüz doksan beş dolar ve kullanılabilir bakiyem dört yüz yirmi beş dolar kaldı. E, likidasyon fiyatları da bu. Hedge'ninki sekiz bin dokuz yüz yirmi dokuz. sekiz bin dokuz yüz, yani dokuz bin dolara düşmesi lazım likit olmam için. Tabii ben düşmeden müdahale edeceğim ona. Şimdi gösterge fiyatımız benim bu pozisyonu kapatabilmem için on bir bin yüz otuz dokuz dolara gelmesi lazım. Neden diye soracak olursanız, e, bu giriş fiyatlarını eşitlemek için hemen bakacağım şimdi. Şimdi Open Price'e geldik. dokuz bin dokuz yüz otuz dokuzdan sıfır nokta üç B T C'miz açıktı değil mi? sıfır nokta üç. Şimdi on bir, on bir bin yüz otuz dokuz dolara geldiğinde sıfır nokta üç daha aldığımızda on bin beş yüz otuz dokuz oldu. Yani ne oldu arkadaşlar? Giriş fiyatlarımız eşitlenmiş oldu.
Ve ay içinde on iki bin yüz elli dörde çıktığına göre on bir bin yüz otuz dokuza rahatlıkla ulaştı demektir. Yani pozisyonların ikisini de kayıpsız kapattık ve altı yüz doksan beş dolar bakiyemiz olabildi. Şimdi yeni haftaya geçtiğimizde sekizinci ayın üçü oluyor bu. on bir bin seksen ile başlamış ve kapanış, kapanışı on bir bin altı yüz seksen beş ile yapmış. Yani en yüksekte on bir bin dokuz yüz yirmi dolara çıkmış. Yani do-, neredeyse dokuz yüz dolar, sekiz yüz altmış, kaç? sekiz yüz kırk dolarlık bir artış yaşamış. Düşüşü de yine çok az olmuş. on bin dokuz yüz yirmi üç olmuş. Yani bu hafta da yine short pozisyonumuzu kapatamıyoruz. Şöyle düşünün. on bir sıfır seksenden sıfır nokta üç yüz kırk yedi açmışım bu sefer. Çünkü bakiyem yedi yüz dolar oldu ya. otuz beş diye, diyebilirsiniz buna kısaca. Ee, yine üç yüz dolar hareketle pozisyonu kapatabiliyorum. Çünkü altı yüz seksen beşe çıkmış. Ben on bir bin üç yüz seksenden kapattım çünkü. üç yüz seksen beşten, e, seksenden kapattığımda bu bana ne kadar bir bakiye kazanmış? yüz dört dolarlık bir bakiye kazandırmış. yedi yüz doksan dokuz dolara çıktı bakiyem. Ve yine short pozisyonum açık. Burada ne yapmam gerekiyor? Şimdi yeni haftayı bekleyeceğim. Çünkü bu hafta, e, on bir bin altı yüz seksene çıkmış mı? Çıkmış. Aynen. on bir bin altı yüz seksenden alım yapıyorum hemen. on bir bin altı yüz seksenden iki katı büyüklüğünde bakın. otuz beş yetmiş. iki katı büyüklüğünde yine pozisyon açtım. on bir bin seksen shortum yine duruyor. Şimdi bunu, e, gidip de Binance'ten tekrar hesaplamanıza gerek yok. Mesela şu short pozisyonun altı yüz dolar üstünden açtıysam bir iki katı büyüklüğünde, bir altı yüz dolar üstünden de bunu tekrar aynı büyüklükten açmam lazım. Bu şekilde ortalama düşecek. Yani, e, altı yüz dolar hareketle long açıyorsam bin iki yüz dolar hareketle de short açacağım. Mesela beş yüz dolar hareketle long açsaydım bin dolar hareketle short açacaktım. dört yüz dolar hareketle long açsaydım sekiz yüz dolar hareketle short açacaktım. Mantığı tamamen bu. Gidip tekrar tekrar hesaplamanıza gerek yok arkadaşlar. Tabi diğer iki iki katı büyüklüğündeyse. Şimdi bakıyoruz tekrar on bir bin altı yüz seksene. Bakiyemiz yedi yüz doksan dokuz dolar. E, hedge'imiz de on bin doksan sekiz dolar. on bin doksan sekize düşerse yine likide olacağız. Ama tabi düş, düşmemiş. Düşseydi de müdahale edecektik ona. Yani pozisyonların büyüklüklerini eşitleyip likidasyonumuzu sonsuz yapacaktık yine. Şimdi burada on iki bin iki yüz seksen dolara ulaşırsa iki pozisyonumuz da eşitlenecek değil mi? Çünkü altı yüz bin iki yüz dolar. bin iki yüz daha ne yapıyor? on iki bin iki yüz seksen dolar oluyor. Ama gel gör ki on iki bin yüz dolara kadar çıkmış, iki yüz seksene ulaşmamış. Yani bu hafta pozisyonlar bu şekilde kalıyor. En düşük de on bir bin yüz yirmi yedi dolara düşmüş. Yani likidasyonumuza bir tehdit oluşturmuyor. Yeni haftaya geçtiğimizde de arkadaşlar on bir bin dokuz yüz yirmi birden açılmış. Ee, bana ne lazımdı? on iki bin iki yüz seksen dolar değil mi? En yüksek neyi görmüş? on iki bin dört yüz doksan dokuz doları. Yani on iki bin iki yüz seksen dolara geldiğinde ben iki pozisyonumda büyüklüklerini eşitleyip pozisyonları zararsız bir şekilde kapatabiliyorum arkadaşlar. Tabi burada kar da edebilirsiniz. Mesela on iki bin iki yüz seksene çıkmış ya. Mesela on iki bin üç yüz, on iki bin dört yüzden de kapatabilirsiniz ama bu risk olur. Ulaşmayabilir. Ee, buradan bir yirmi otuz dolar, elli dolar bir kazanç sağlayabilirsiniz o aradaki farktan dolayı. Çünkü long pozisyon short'un altına inecek. Short da long'un üstüne çıkacağı için o aradaki boşluk kadar para kazanırsınız ama, e, bence gerek yok. Pozisyonları zararsız kapatmak en ideali. Açgözlülük yapmayalım. Burada yedi yüz doksan dokuz dolar bakiyeye ulaştık arkadaşlar. Şimdi, e, sekizinci ayın yirmi dördüne geldiğimizde on bir bin altı yüz elli dört dolardan açılış olmuş. Buradan da bakiyemiz sekiz yüz dolar olduğu için sıfır nokta dört sıfır nokta dört oldu. Unutmayın bakın, iki pozisyon kapanmadığı sürece bakiyemin iki binde biri kadar işlem yapmıyorum. Yani burada ne kadardı? Başlangıcımız sıfır nokta otuz dörttü. İki pozisyon kapandıktan sonra sıfır nokta dörde çıkardım. Nerede? Şurada. İki pozisyon kapanmadan büyüklüklerini büyütmüyorum pozisyonların. Buna dikkat edin arkadaşlar. Ee, burada videoyu sonlandırıyorum. Fazla uzun olmasın bu sefer. Yine tekrar hatırlatma yapayım. Açıklama kısımlarında ve, e, video videonun yorum kısımlarında sabitliyorum bu şeyi. Komisyon indirim linklerini. Ee, bir önceki videoda da gösterdim. Tempmail uygulaması üzerinden sıfır hesap çok rahatlıkla açabilirsiniz. Uğraşmadan. Sıfır hesabı açtıktan sonra arkadaşlar, e, komisyon indirim kodlarını kesinlikle kullanmayı unutmayın. E, çünkü mesela şu anda onaylı bir hesabınız varsa şey yapabilirsiniz. E, nasıl desem? Ömür boyu yüzde yirmi komisyon indirimi kullanmaya devam edebilirsiniz kodu kullandıysanız. Ama vadeli işlemlerde hesap açı, e, işlem yapacaksanız vadeli işlemlerde sadece ilk ay için geçerli o komisyon indirimi. E, Binance'in verdiği en büyük indirim bu arkadaşlar. Daha fazlası yok maalesef. Bundan dolayı, e, ayda bir kere yeni hesap açabilirsiniz. Zaten Binance'te şöyle bir şey var. Hemen göstereyim size. Spot bölümüne gelin. Mesela dolar üzerinden işlem yapıyoruz ya. Mesela withdraw diye, yani parayı çek diyelim. Burada en sonunda T R C yirmi var. Bu şekilde kullandığınızda gördüğünüz gibi fee, komisyon sıfır. Mesela bakın bunda dört dolar komisyon oluyor. Bunda sıfır nokta sıfır yirmi beş dolar komisyon oluyor. Bakın burada geçecek mesela yüz dolar yapalım ya da bin dolar yapalım. Geçecek miktarı yazıyor. Şimdi burada dört dolar kesecek. Mesela bak doksan altı dolar düştü. Bunda da sıfır nokta sıfır beş dolar kesiyor ama T R C yirmide hiç komisyon kesmiyor. Yani yüz dolar yollarsanız yüz dolar karşıya ulaşıyor arkadaşlar. Ee, bu, bunu kullanarak, bu yöntemi kullanarak, e, komisyon indirimden İndirim fırsatlarından yararlanabilirsiniz. Neyse lafı daha fazla uzatmıyorum. Ee, videoyu beğen demeden kimse beğenmiyor arkadaşlar. Ben bunu söylemeyi sevmiyorum ama lütfen videoyu yararlı buluyorsanız, hoşunuza gidiyorsa beğenin. Yorumlarda lütfen eksik gördüğünüz kısımları belirtin bana. Ee, videoyu beğenmiyorsanız da beğenme tuşuna basabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.